Merhaba arkadaşlar, ee, biliyorum hepiniz benden bir açıklama bekliyorsunuz. Ee, ben de açıklamasını yapacağım bu olayın. Ee, ama bunu görüntülü değil ses kaydı olarak yapacağım. Ee, hemen konuya girmek istiyorum fakat biraz dağınık anlatacağım. Herkes iyice dinlesin. İlk önce şu dolandırma konusuyla girmek istiyorum. Örneğin e, üç yüz lirayken beş yüz lira alacakmışım. Hemen bu konuya girelim. Buradan Enes'e sesleniyorum. En son görüştüğümüzde mekan için fiyat arıyorduk. Mekanların birçoğu bin beş yüz T L kira istemişti. Enes de bana her şey birlikte, yani güvenlik, yeme, içme, taksi, şu bu falan ne kadar patlayacak dedi. Ortalama mekan içinde iki bin beş yüz T L dedim. Gelin hesaplayalım. Mekan bin beş yüz T L. altı güvenlik yüz otuz T L'den yedi yüz seksen T L yapar. Hadi sekiz yüz diyelim. Bizim mekana gidişimiz, güvenliklerin gidişi taksiyle birlikte iki yüz T L falan yapar. Sana mekanla birlikte iki bin beş yüz ekstra şeyler olacağı için de Enes'e iki bin beş yüz üç bin arası kişi başı altı yüz elli T L olduğunu söyledim. Bu konu Turgut'a gittiğinde altı yüz elli T L'nin çok olduğunu, tatile gideceği için daha sonra yapmamızı söyledi. Bunu Turgut da biliyor. Enes sen de iyi hatırla, sana iki bin beş yüz üç bin T L arası demiştim. Burada herhangi bir çıkar konusu yok. Benim ses kayıtlarım hepsi gırgır şamata olsun diye akşam geçmiş bir konu. Diğer konu ise YouNow'dan para kazanmalarını istemediğimi söylemişim. Ruhi benden YouNow'a girmek için yardım istedi ve ben onun adına YouNow'a mail attım. Şu an Ruhi benim mailim üzerinde YouNow'da. Turgut'u ve Enes'i almak istememişim çok kazanırlar ve benim gelirim düşer diye. Turgut benden YouNow konusunda yardım istediğinde YouNow'a mail attım. Enes benden yardım istemediği için bu konuda bir şey yapmadım. Şunu unutmayın. Ruhi'yi YouNow'a geçirdim. Turgut istedi ama sonradan kendisi istemedi. Turgut'un ve Enes'in kazanmasını istememişim, öyle mi? Bundan bir hafta önce Turgut'a reklam getirdim. Fiyat konuşuyorduk. Kaç para yapacağını konuşuyorduk. Eğer Turgut'un kazanmasını istemesem kendisine mobil oyun reklam teklifini getirmezdim. Diğer konu ise Soyak ailesine küfür etmişim. Bu küfür ses kaydı alındığı zaman çok büyük ihtimal gece yarısı render beklerken olmuştur. beş saatlik uykuyla ayaktayım. iki video çekmiş, montajlamış, üstüne canlı yayına çıkmış, oturuyorum ve haliyle yorulmuşum ve asabiyim. Normalde küfür eden birisiyim ve o gece çok yorulmuştum. Siz hiç arkadaşınıza veya başka birine gırgır olsun diye küfür etmediniz mi? Benim buradaki kitlem ailem gibi, arkadaşlarım gibi. İlla ki bir anda olacağım, patlayacağım. Gün içerisinde bazen üzgün ve canım sıkılmış oluyor ve bir anda kapı çalıyor. İzleyicilerin biri gelmiş, bir şeyler getirmiş veya sadece beni görmeye gelmiş. Ben o an zaten sinirlerim tepimde, rahatsız edilmek istemiyorum. Kendilerine kötü bir şey demeden sakin bir şekilde müsait olmadığımı, dışarıda görürseniz görüşebileceğimizi anlatıyorum. Hanginiz küfretmiyor arkadaşınıza? Hanginiz durduk yere hiçbir şey olmadığı, olmadığı halde küfretmiyor? Benim o küfürlü ses kayıtlarım sinirli olduğum zaman da alınmış. Yorgunum, bitmişim ve o ses kayıtlarından önce sürekli bana aynı sorular sorulup duruyor. Kaydı alındığı zaman artık bıkmışım aynı sorulardan ve küfür ediyorum. Tabii küfür etmem doğru değil ama artık sürekli sana insanlar aynı şeyi söylediği zaman bir zaman sonra küfür ediyorsun isteme, İster istemez. Benim bu kadar düşmana bir anda sahip oluyor olmam kayıt altına alınmış oluyor olması. Sizlere burada kendimi savunmuyorum. Sadece bu konu hakkında düşüncelerimi söylüyorum. Diğer konu ise kazandığım para. Şimdi size bir soru soracağım. En son ne zaman sizden para konusunda yardım istedim? Buraya ilk geldiğim ay sizden yardım istedim. Çünkü bütün birikimim bitmişti ve paraya ihtiyacım vardı. Kendimi toparladıktan sonra bir kere bile sizden paraya ihtiyacım var diye yardım edin demedim. Ciddiyim. Bir düşünün, en son ne zaman sizden yardım istedim? Evet, güzel paralar kazandım fakat bunları aileme ve işime yatırdım. Belki sizin gözünüzde çok büyük paralar ama bu para bana yetmedi. Diyeceksiniz nasıl yetmedi? Gelin bir hesaplayalım. on bin T L gibi bir para var. iki bin T L anneme, iki bin T L abime, bin T L ablama, bin beş yüz T L yakın bir para evin kirası ve vesaire bazı basit eşyalar. Her gün dışarı çıkıp geziyor olmam ve bunun yanında yeme içme yaklaşık ayda iki bin T L yapıyor. Her şey içinde otobüs parası bile. Daha aldığım ekipmanların taksitlerini saymıyorum. Onlar da yaklaşık ayda sekiz yüz T L gibi bir para yapıyor. Bunların hepsi dokuz bin üç yüz T L yapıyor. Ayda bana yedi yüz T L gibi bir para kalıyor. Bu parayı da bir kenara ayırıp ne olur ne olmaz diye bir köşede bırakıyorum. Evet, belki çok para kazandım ama bunların hepsini işim ve ailem için harcadım. Tekrardan size bir soru soruyorum. Benim ne zaman kötü bir şey yaptığımı veya kötü alışkanlıklarım olduğunu gördünüz? Ne zaman ka- kazandığım parayı kötü bir yerde harcadım? Ne zaman kazandığım parayı karıyı kızla yedim? Evet, sadece iki günlüğüne üç tane kızla gezdim. Ama bu bir ihtiyaç sonuçta. O kızlar da çok efendilerdi. Ben kız arkadaşımdan ayrılalı yedi ay oldu ve o günden beri hiçbir kızla samimiyet kurmadım. Her şeyimi işime yatırdım. İşimi büyütmeye çalıştım ve büyüttüm. Türkiye'de olmayan iki kategoriyi biz açtık. Bizden önce bireysel olarak şaka videosu çeken kanal söyleyin. Bizden önce günlük vlog yapan bir kanal söyleyin. Herkes birbirinin aynısını yaparken biz farklı ve daha zor şeyler yaptık. Yaptığımız şakaların yüzde onunu bile Türkiye'de yapamayacak bir sürü kanal ve insan var. Bizim yaptığımız şeyler farklı olduğu için büyümemizde çok zor oldu. Ama büyüdüğümüzde de çok ilgi gördük. Çünkü farklı şeyler yaptık. Her zaman farklı şeyler yapmaya çalıştım. İzleyiciyi elde tutmak için, onlara daha iyi videolar çekmek için ailemden ayrılıp farklı bir şehire taşındım. Burada da sorunlar arkamı bırakmadı. Yine saldırılar oldu ama asla pes etmedim. Şu an yakın çevremden gelen ikinci saldırı bu. Bunda da pes etmeyeceğim. Biliyorum ki bundan sonra YouTube'da ben çok kötü bir karakter olarak tanınacağım. Bu böyle kalacak. Belki hiç değişmeyecek, belki çok geç değişecek. Diğer konu ise bu işi para için yapıyor olmammış. Canlı yayında da buna benzer bir açıklama yaptım. Siz yemek yapmayı çok seviyorsunuz ve aşçı olmak istiyorsunuz. Aşçı olup bu işten para kazanıp hayatınızı böyle devam ettirmek istiyorsunuz. Belki bu işten çok para kazanabilirsiniz veya çok az para kazanabilirsiniz. Bunun bir önemi yok. Önemli olan severek yapıyor olmanız. Ben yokluğun, parasızlığın ne olduğunu çok iyi biliyorum. Size defalarca nereden nereye geldiğimi anlattım. Sırf işimi büyütmek için Antalya'da otelde çalışıp kazandığım parayı reklama yatırıp işimi büyütmeye çalıştım.
Sanayide staja giderken sırf yirmi yirmi beş lira daha fazla alayım diye staja daha fazla gittiğim günler oldu. Elime biraz daha fazla para geçsin ki kazandığım parayı işime yatırayım ve işimi büyüteyim. Hep ufak tefek şeyleri bir araya getirerek çok büyük şeyler kazandım. beş ay içerisinde Türkiye'nin en çok izlenen dördüncü bireysel kanalı oldum. Hepsini hiç durmadan çalışarak, pes etmeden çalışarak yaptım. Buradaki bütün düzeni ben, ailem ve arkadaşlarım kurduk. Yıllarca bu iş için ailem olsun, arkadaşlarım olsun, ben olayım çok fazla çalıştık. Hatay, Antakya gibi bir yerde Türkiye'nin en iyi şakalarını çektik. Ve daha sonradan da biri çıkıp hem de bu kişi benim çocukluk arkadaşım benim yanımda kalarak ve beni bir şekilde konuşturup ses kaydını alarak beni devirmesi oldu. Yıllarca bir sürü emek vererek getirdiğimiz bu kanalları bu mevkiyi bir kayıtla yerle bir etti. Şunu demek istiyorum. O kişi her şeyin yirmi dakikalık vloglardan ibaret olmadığını söyledi. Sözde ben onlara hakaret etmişim, zorbalık yapmışım, kötü davranmışım. Peki neden o kadar şey yaptığım halde yanımda kaldım ve videolarda hiçbir şey olmamış gibi davrandın? Garip. Ben kötü biri olsaydım diğer arkadaşlarımla da aram bozulurdu. Neden sadece o ikisiyle aram bozuldu ve diğer arkadaşlarım bana hak verdi? Neden onlar benim yanımda olmaya devam etti? Evet, belki yeri geldiği zaman şunu yap bunu yap demiş olabilirim. Bu normal. Çünkü ben çalışan birisiyim. Bütün işler benim sırtımda. Yapmam gereken işlerim var ve yoğun bir tempoyla çalışıyorum. Elbette asabi sinirim bozulmuş olabilir, sert konuşabilirim. Hiç mi babanız akşam eve geldiğinde yorulmuş olduğunda koltuğa oturup dinlenmedi? Sizden beni affedin demiyorum ama benim bu işe devam edeceğimi bilin. Ben buraya hayallerim için geldim. Hayallerim için çalışmaya devam edeceğim. Belki izlenmelerim yerle bir olacak. Belki hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Ama hiçbir acı sonsuza kadar sürmez. Hepsi elbet bir gün bitecek. Buraya taşındığımda şunu dedim. Evet Ekin, hayallerinin bir kısmını gerçekleştirdin. Sen çalıştın, sen başarabiliyorsun, sen yapabiliyorsun, sen yıkılmayacaksın, seni kimse yıkamaz. Yani you can do this dedim kendime sürekli. Günlük vloglarda benim hayatımı öğrendiniz. Benim yükselişimi ve şimdi de düşüşümü izlediniz. Yani kısaca bir insanın başından geçen olayları izlediniz. Halen izlemeye devam edeceksiniz. Çünkü bu kişinin başından bu kadar olay geçti. Peki şimdi ne yapacak? Ve işte yine size bir şeyler izleteceğim. Şimdi ise ne yapacağımı izleyeceksiniz. Bir insanın azimle çalışmasını ve her ne olursa olsun yıkılmamasını izleyeceksiniz. Tek bile kalsam bunu yap- yapmaya devam edeceğim. Benim yanımda ailem ve arkadaşlarım var. Eskisi gibi kaliteli iş yapamasam bile bunu yapmaya devam edeceğim. Pes etmek yok. Gerçek bir soyak pes etmez. Hayallerine inanan bir insan başına ne gelirse gelsin asla pes etmez. Artık vloglara soyak ailesi diyemeyeceğim. Çünkü insanların bana olan güvenini kırdım. Haklılar da. Bu konuyu tam olarak bilmeseler de haklılar. Ama cidden merak ettiğim tek bir şey var. Eğer ben kötü biriysem sen nasıl olur da bu kötülükler üzerinde benim yanımda kalmaya devam edersin ve hiçbir şey olmamış gibi vloglara çıkarsın.
Bütün bu olanlardan benim neden hiçbir haberim yok? Benim de elimde birçok görüntü kaydı vardı ama ben bunu açığa vurmadım. Çünkü bu bana yakışmazdı. Olan oldu zaten. Neden birini devirmeye çalışayım? Adam zaten yanımdan gitti. Neden kötülüğe kötülükle cevap vereyim? Bana arkadaşını para için sattığınızı söylüyorsunuz. Neden halen bu işin en başından beri yanımda olan insanlar halen yanımda? Neden yeniler gitti de eskiler halen burada? Kürşat benim en eski arkadaşım. Biz Kürşat'la bir sürü tartışma yaşadık ama asla birbirimizi devirmeye çalışmadık. Hatta Kürşat'ın kanalında saldırı olduğu zaman bile ben hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadığım halde Kürşat beni devirmeye çalışmadı. İşte o zaman ben Kürşat'ın ne kadar değerli bir arkadaş olduğunu anladım. Kaya sırf benim için Hatay'dan Antalya'ya yardıma geldi. Arada sırada çekimlerde tartışsak bile aramız bozulmadı. O bana yardım ettiği için ben ona yardım ettim. Bana yardım edene ben yardım ettim. Enes'in dediği gibi bana bir gelene ben on gittim. Bana bir geldi ve ben ona on gittim. Evimi açtım, arkadaşlığımı açtım, sırlarımı anlattım. Sahip olduğum izleyici kitlesini ona verdim. Onlar onu sevdi, o da onları sevdi. Sahip olduğum birçok şeyi verdim ona. Aylarca çalışıp geldiğim mevkiye o sadece bir ayda geldi ve benim yaptığım şeyin yüzde beşini bile yapmadı. Sahip olduğum kitleyle bana savaş açtı. Bütün her şeyimi alt üst etti. YouTube Türkiye'nin en kötü adamı olarak tanındım. İnsanları dolandırdığım sanıldı. Ama sadece hepsinin bir gırgır olduğu bilinmedi. Ona YouTube'u ben öğrettim. Ona kitleyi ben verdim. Ona montajı ben öğrettim. Ona nasıl yapılacağını ben öğrettim. Ne yapılmasını gerektiğini ben anlattım. Kamera açılarını bile ben öğrettim. Ama hayatımda yemediğim tokatı yedim. Hepinizden tekrardan özür diliyorum arkadaşlar. Şunu unutmayın. Ben yıkılmadım. Bana gelen bunca saldırı beni yıkamayacak. Soyak pes etmez.